Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tam ölçülü, tam kıvamında irmik helvası tarifi paylaşacağım. Tarife geçmeden hemen önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Videoyu beğenip altına yorum yazarsanız çok sevinirim. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikli olarak ocağa aldığım tenceremin üzerine 100 gram tereyağını ekledim ve 1 çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Ve tereyağım eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Ocağım orta ateşte şu an. Eridikten sonra 2 su bardağı irmiği üzerine hemen ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Yağ ile tamamen birbirlerine karışmasını istiyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra dolu dolu 1 yemek kaşığı unumu da içerisine ilave ediyorum. Ve sürekli olarak karıştırıp kavrulmasını bekleyeceğim. Bu esnada en önemli nokta devamlı olarak karıştırmanız. Yaklaşık 10 dakika kadar devamlı olarak karıştırıyorum. Karıştırma işlemi biraz uzun sürdüğü için bölüm bölüm videodan size göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karışıp iyice kavrulmaya başladıkça biraz daha sıvı bir hale geliyor. İçerisindeki yağ ile tamamen birbirlerine özleşiyorlar ve irmiklerin rengi de yavaş yavaş dönmeye başladı. İrmiklerim sürekli olarak karıştırdığım için dibi hiçbir şekilde tutmadı. Sizlerin de bu konuya dikkat etmesini tavsiye ederim. Devamlı olarak karıştırmanız oldukça önemli. Kolunuz biraz yorulabilir ama lezzeti şahane bir tatlı tarifi. Tam olarak karamel kıvamına geldi gördüğünüz gibi ve karıştırmayı şu ana kadar hiç bırakmadım. Şöyle sizlere kıvamını da gösteriyorum ve ocağımın altını kapattım. İrmiklerim çünkü tam rengini aldı. Altının yanmaması için ocağın altını kapattım. 2 su bardağı toz şekerimi içerisine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi şeker ve sıcak olan irmiğimi birbirlerine bu şekilde karıştırıyorum. Bu tarifte şerbetini önceden hazırlamıyorum. Bu şekilde çok daha lezzetli ve pratik bir tarif olacak. İyice karıştırdıktan sonra yaklaşık 2,5 su bardağı oda sıcaklığındaki suyumu içerisine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi ocağın altı kapalı olmasına rağmen tatlım fokur fokur kaynıyor. Çünkü sürekli olarak karıştırıp pişirdiğim için şu an gayet sıcak.
Suyu da yavaş yavaş eklerseniz, böyle çektire çektire ekleyip karıştırırsanız daha güzel bir kıvam alacaktır. Ve herhangi bir sıçrama kenarına yapmayacaktır. Gördüğünüz gibi çok az bir sıçrama oldu. Normalde ocağın altı açıkken döktüğünüzde tüm tezgaha sıçradığı için bu şekilde daha pratik olacak. Tavsiye ediyorum böyle yavaş yavaş ekleyerek ocağın altı kapalı bir şekilde suyunuzu eklemeyi. Kalan suyumu da içerisine tamamen yine yavaş yavaş ekliyorum. Ekledikten sonra ocağımın altını kısık ateşte açtım ve yine karıştırarak yavaş yavaş irmiklerin suyu çekmesini bekliyorum ve yine sürekli olarak karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 5-6 dakikanın içerisinde çok güzel bir şekilde suyunu çekti. Bu noktada da sürekli karıştırmanız oldukça önemli. Kıvamı, görüntüsü oldukça şahane bir tarif oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Verdiğim ölçülerle birebir aynı tarifi uygularsanız çok güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Kıvamını şöyle sizlere tekrar göstereceğim. Ve artık ocağımın altını kapattım. 1-2 dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Bekledikten sonra hemen servis edecek olduğum kaseye sıcak sıcak alacağım. Onu da sizlere bu şekilde gösteriyorum. Kıvamı, dokusu oldukça güzel, iştah açıcı bir tarif oldu. Hemen kasemi düz bir tabağın üzerine ters çevirdim. Bir tatlı kaşığı yardımıyla ufak ufak bastırarak ekrandaki gibi şeklimi oluşturuyorum. Üzerini biraz antep fıstığıyla süsledim. Sizler ceviz, fındık da kullanabilirsiniz. Ve tatlımın son görüntüsü bu şekilde oldukça lezzetli, güzel bir görsele sahip oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.